Sen dur, ben bakarım hayatım. Ha, Gülçin yazmış. Kızlarla saat 4'te sinemaya gidiyoruz, sen de gelsene demiş. İyi tamam. Sor bakalım hangi filme gideceğiz?
Gideceğiz derken sen de mi geleceksin?
Evet hayatım, ben de geleceğim.
Ya kız kıza demiş, senin ne işin var? İnsanlar dalga geçecek benimle.
İnsanların ne düşündüğü benim umurumda değil Sevdacığım. Bundan sonra seni bir an bile yalnız bırakmayı düşünmüyorum.
Allah'ım kafayı yiyeceğim artık. Bir rahat bırak beni. İşin gücün yok mu senin? Gidip çalışsana.
Sevda, hayatım, ben burada evliliğimizi kurtarmaya çalışıyorum. Benim bundan daha önemli ne işim olabilir?
Bundan sonra böyle mi olacak peki? Hep gardiyan gibi başımda mı dikileceksin?
Evet, bundan sonra böyle.
Gitmiyorum o zaman. Kalsın.
Haklısın ya. Bence de gitmeyelim. Sen güzel güzel derslerine çalış hadi.